Selamun aleyküm. Rabbimin rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun gönül dostlarım. Öncelikle 8 Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun. 8 Mart Kadınlar Günü'nün bende çok ayrı bir yeri vardır. Çünkü Nisanur 2005 8 Mart Kadınlar Günü'nde kurdalesi kesildi. O yüzden 8 Mart Kadınlar Günü benim için özel bir gündür. Nisanur'un doğuşudur. Sizlerden gelen mesajlarda hep diyorsunuz ki Nisanur anne, Nisanur markası nasıl kurdun? Ya da nasıl bu kadar çabuk popüler oldun? Ne yaptın, ne ettin? İnanılmaz mesajlar. Ben de sizlere hep şöyle cevap veriyorum. Zaten soranlar hep bilirler bunu. Rızık Allah'tandır. Rabbim ol derse olur derim. Ama 8 Mart'a özel sizlere bir YouTube videosu çekmek istedim. Nisanur'u nasıl kurdum, bir şerrin nasıl hayra dönüştüğünü sizlere anlatmak istedim. Şimdi geçmiş geçmiştir. Geçmişi asla anlatamam. Anlatırsam YouTube bana yetmez. Asla yetmez. Ve sizlerle çok doğal bir video çekmek istedim. Hani böyle çok Allah razı olsun Ankara'nın en güzel fotoğrafçısı Hasan Fırat bütün sistemi kurdu ama ben dedim ki ben doğalcıyım. Ben takipçilerimle anne evlat gibi konuşurum. O yüzden en doğalından bir video istiyorum dedim. Evet gönül dostlarım, mahalle arası küçücük bir evde oturan, 40 metrekare bir evi olan, evinin ön tarafı market ama arka tarafı kömürlüğe bakan tarafında oturan mahalle arası bir terziydim. Hani modacı diyemiyorum kendime. Mahallede herkesin eteğini, gömleğini, bluzunu, ferajesini diken iki çocuklu bir anne. Mahallede kim evleniyor? İşte gidip makyajını yapıyordum. Çünkü inanılmaz bir el hünerim vardı. Makyajlarını yapıyordum, başlarını yapıyordum. İşte herkesin Hayrunisa ablasıydım derken 9 yıl sonra 3. çocuğum dünyaya geldi. Rabia Betül. 3. çocuk dünyaya geldikten sonra terzilikten gelen gelir bana yetmemeye başladı. Eşim de mobilyacı mağazasında çalışıyordu. Ama onun da getirdiği, benim de kazancım maalesef yetmiyordu. Ailem çok varlıklıydı ama ben kesinlikle aileme gidin, ihtiyacım var, bana yardım edin diyemedim. Çünkü ben ellerimi bir tek Rabbime açtım, bir tek Rabbimden istedim. Hiçbir kula bana yardım et, destek ol demedim. Çok ihtiyaçlıydım ama hep diyordum ki Rabbim bana kullanmam için bir beyin vermiş, konuşmam için bir ağız vermiş, kullanmam için iki tane el vermiş, yürümem için iki tane ayak vermiş. Neden yapamayayım ki? Neden ondan bundan şundan isteyeyim ki? Allah'ın izniyle ben yapacağım, ben başaracağım dedim. Allah eşimden de razı olsun. Bu arada 39 yıllık evliyim elhamdülillah. Çok da güzel bir evliliğim var. 4 tane çocuğum var. 2 çocuğum evli, 2 çocuğumdan da 5 tane torunum var. Rabbim dileyen, isteyen herkese nasip eylesin inşallah. 3. çocuk dünyaya geldikten sonra Başörtücülüğe başladım. Toptan başörtücülük. Evde akşamları dikiş dikiyordum. Gündüz çocuklarımı anaokuluna, okulun anaokuluna bıraktıktan sonra da mağaza mağaza başörtüler dağıtmaya başladım. Başörtücülükten gelen gelir de bana yetmedi. Katalog işlemlerine başladım. Hem terzilik, hem başörtücülük, hem katalog, işte makyaj ürünleri, cilt bakım ürünleri, çok arkadaşlarım, çok etrafım, dostum vardı. Hep onlara ürünler veriyordum. Onlardan da bir takım gelir elde etmeye başladım ama 3 çocuk ve ev geçimi çok iyi anlıyorum sizleri. Çünkü ben de o yollardan geçtim. Hiç kolay değildi gönül dostlarım. Şimdi anlatırken sanki biraz o günlere döndüm. <laughs> Ben asla böyle kameralar karşısında ağlayan bir insan değilim. Ben bir tek karanlıkta Rabbime ağlarım. Öyle kamera ekranlarında ağlamak huyum değildir. Ama anlatırken o günlere döndüm. Geçmişimden hiçbir zaman utanmadım. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Namusumla, şerefimle çalıştım. Ne ailemi utandırdım, ne eşimi, ne çocuklarımı. Maddiyatın yetmediği günlerde böyle evim Fatih'te pazartesi pazarına yakındı evim. Orada böyle apartmanın girişinde yazarlardı işte apartman silecek birileri aranıyor diye. Şöyle bakardım, evet evime uzak çok mesafe var. Hiç utanmadan annemin persosunu, annemin başörtüsünü, gözlüğünü alırdım. Haftada 2 günde ben gencecik bir kadınım. Bir apartman silmek ne ki? Benim bir saatimi bile almazdı. Apartman da sildim. Ev temizliğine de gittim. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Bütün zorluklardan geçtim ta ki buralara gelene kadar. Benim oğlumun arkadaşları vardı. 2 tane böyle. Bir tanesi oğlumla yaşıttı. Şimdi bu çocukların annesinin adını söylesem bu videoyu seyredenler zaten benim mahallemden yıllar önce beni tanıyanlar da seyredecek bunu. O kişiyi bilirler. İsim vermeyeyim, X bir isim kullanayım. Ayşe diyeyim. Çocukların annesi Ayşe ile de çok güzel bir dostluğumuz vardı. Çok ihtiyaçlı olmama rağmen o benden daha ihtiyaçlıydı. Şunu söylemek istiyorum. Ben yıllarca o kadar ihtiyaç sahibi olmama rağmen hiçbir zaman yukarı bakmadım. Hep aşağı baktım. Çünkü yukarı baksaydım haşa isyan ederdim. Ama aşağıya baktığım vakit benden daha zor durumda insanları gördüğüm için şükür ediyordum. Şükrüm çoktu. Hep diyordum ki Rabbim sana hamdü senalar olsun verdiğin nimetlere. Bunu bulamayanlar da var derdim. Evim küçüktü ama dışarıda çadırda yaşayanları düşünürdüm. O 40 metrekare evim bana çok güzel saray gibi gelirdi.
Çok güzel işler yapıyordum gönül dostlarım. Aslında fazla böyle uzatmak istemiyorum. Tamamen Nisanur'a bağlamak istiyorum. Çünkü bu videoyu eğer çok beğenir de çok isterseniz Nisanur'dan öncesinde daha sonra başka bir videoda anlatırım. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Biraz samimi bir video olacak bu. Çocukların annesiyle güzel bir dostluğumuz var. Evimde bir ekmek var ise mutlaka çeyreğini Ayşe komşuma veriyorum. Ayşe komşum da çalışıyor. O da eşi yok. İki tane çocuğuna zar zor yetiştiriyor. Üçüncü çocuktan sonra benim Rabbim nasip eyledi. 4 yıl sonra da dördüncü çocuğum dünyaya geldi. Ama yine terzilik yapıyorum. Yine başörtücülük yapıyorum. Yine katalog işleri yapıyorum. Temizliğe gidiyorum ama temizliğe gittiğimi ailem hiç kimse bilmiyor. Onların dışında mahallede gelin kızlarımı hazırlıyorum ama asla bir para almıyorum onlardan. İnanılmaz derecede bir depresyona girdim. Yetmiyor. Çok gencim ama yetmiyor. Bir psikoloğa başvurdum. Dedim ki doktor hanım bana yardım et. Onu yapıyorum olmuyor, bunu yapıyorum olmuyor. Yetmiyor, kafayı yemek üzereyim. Dördüncü çocuk dünyaya geldi. Yetiştiremiyorum diye. Doktor hanım bana kalktı bir antidepresan verdi. Antidepresanı ben 15 ila 20 gün kullandım. Fazla kullanmadım. Kullandığım dönemlerde o gün ne isterseniz bana yaptırabilirsiniz. Ama ne isterseniz. İşte elimdeki parayı da alabilirsiniz. O kadar ki akıl gidiyor. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum antidepresan kullananlara. Çünkü en güzel şey çalışmak, namaz kılmak, Kur'an okumak, yemin ederim antidepresandan daha faydalı. Ve ben bunu o çocuklarımın arkadaşının annesi Ayşe Hanım'a dedim ki, ya Ayşe dedim, ben bu depresan hapları bana hiç iyi gelmedi. Ben bunları kullandığım vakit aklım benden gidiyor. Yani ne istersen yaptırabiliyorsun bana. Öyle mi diyorsun dedi. He, ay kullanmasam mı dedi. Vallahi dedim ben de kullanmamayı düşünüyorum ama birazcık da kafamı dağıtıyor, iyi geliyor gibi. Böyle bir sohbet gelişti. Tabii çok maharetli olduğum için sürekli katalog ürünlerinden de küçük küçük hediyeler verir katalog firmaları bilirsiniz. Ona verirdim hediyeleri. Bazen ona bakımlar yapardım. Sonra bir gün, çok geçmedi ama 2 gün sonra Ayşe bana dedi ki, arkadaşım sana bir şey söyleyeceğim. Aslında dedi benim yurt dışında yaşayan bir arkadaşım var. Ah dedi, ah Nisa. Bu kadın dedi Türkiye'ye gelse yemin ederim dedi paraya para demeyiz. Ya dedim Ayşe gerçekten mi? Kim ki bu, ne yapıyor, ne ediyor dedim. Vallahi dedi otlarla, bitkilerle bir şeyler yapıyor, kaynatıyor. İşte yurt dışında çok meşhur. Allah Allah, o zaman tabii ki Instagram yok, Facebook yok, hiçbir şey yok. Sadece bilgisayar daha yeni yeni evlerimize giriyor. Cep telefonları istisna, hiç kimsede yok. Belki de işte biraz hali vakti yerinde olan insanlar da var.
Tamam dedim, nasıl araştırabiliriz, nasıl yapabiliriz? Dedi ki inanılmaz, Türkiye'ye geldiğinde hemen dedi haber vereceğim sana. Biz bunu akşam saat 5-6 gibi konuştuk. Bir baktım ertesi günü saat 11, ilacımı almışım saat 10'da. 11'de Ayşe geldi. Tabii X yani aslında adı Ayşe değil. Ben Ayşe diyorum ona. Nisa dedi sana bir müjdem var. Dedim ki hayırdır, ne oldu?